Oğlum sabah kalkınca yani açtım yani. Çok açtım. Dolaptaki sütü de çaldım bu arada. Onu da görmüşsünüz.
Oğlum benim dolaptaki ne?
Ondan çaldım. Onu baktım. Süt mü?
Dolaptaki süt de çalmış.
Onu aldım. <laughs> Oraya odaklı bakarsa süt yok.
Peynir meynir varsa o da yoktu.
<laughs> Tereyağı falan aldın mı?
Yok o kadar da değil.
<laughs> Yavru çocuk yaz.
Kanka bir şaşası aldım.
An- anne İslam almış. Görüyorsun değil mi? Ben de seni suçluyorum anne.
Nasıl amı benim, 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 benim amı, amı benim.
Bana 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 koşalım abi. B lan B.
Senin yüzünden bütün aile fertlerini suçladım ya.
Salak amına yürüdüğü yolu sikeyim.
Bunlar Deagle'ın site var bir tane, bir de City var.
Oğlum niye ceset satıyor? Kıçı kıçı kıçı.
Gel gel. Aya gel.
Üç tane B var bu arada.
Aboş mu koş?
Boş.
Kur bombayı.
Adam var.
Kur kur, adam yok.
Adam var.
Amına kodumun korksana.
Ne bağırıyorsun la?
Tamam Word Word.
Önünde.
Bomba kurdum.
Word Word bombayı vurdu. Helal. Büyük başarı.
Oğlum adam bu arada full S at.
Hepsi ise oğlum adam her mermileri yerse. Ben anlamıyorum ki. U S P oynasın adam sadece.
Adamlar beş tane kill aldı, hepsi headshot amına koyayım. Body kill almadılar.
Aynen sadece beş etsen.
Ar
Bu ne oğlum?
Adam arkadaşına bile headshot atıyor amına koyayım.
Aa.
Karşıda Supreme var bu arada.
Bu ne yaşıyor acaba? E şımarıyorlar. Dur rahat ol. Biz bunların hesabını çözeriz. Ah. Bunlar şimdi ego var. Şu an adamlarda ego var. Bizim Hasan'da oldu ego. Ben bilirim bunlar. Ben ego mu yoksa B R H mi yapacağız? Oğlum ben böyle mapı bilmiyorum. Ben tavukları biliyorum sadece.
Oo, tavuğa bak.
Oğlum bu iri tavuk oğlum bu ne pişirir var ya. Bunu tenekeye bir koyacaksın. Üstünü yağlayacaksın. Hafif de bir amına kodum. Niye vuruyorsun hayvana?
Amına vur öyle.
Kanka sürekli et satıyorum ben ya.
Oğlum bunu amına koyayım.
<laughs>
Hıy.
Amına infanı kim kim hangi kim dedi lan infanı diye.
Iy.
Amına infan.
<laughs>
Ben bir şey demedim.
altmış dört Inferno mu oynanır abi?
Beko.
Resident Sleeper.
Ha.
Aa, sen bana bir dört dört ver. Ha bunu al.
Al al kanka.
Sen oradan mide çez. Beyler A mı B mi?
B'ye gidelim bence abi.
Bence B oynayalım ama bir midi vuralım. Dur bende dört dört var.
Midde vursun. Tamam yavaş oynayın. Sağa sola çesin adam özelmesin üstümüze.
dört.
Ben sol tarafı çekiyorum orada. Adamdan çok kuş vardı.
Abi helal be Bekir be.
Kanka önüme bak şu geçiyor.
iki A düştü, iki A düştü.
Bak şu şu gördün mü?
<laughs> Kim geçiyor?
Baba.
Hasan değil mi? Geri zekalı.
Vuramadım ben. İkinciyi de vuracaktım.
Oğlum ben bayağı bir flaşik yedim.
Öldüm o geçti.
Ha buraya çıkıyor mu?
Oğlum.
Ya ananın amı ya. O ananın amı ya. Ya böyle bir vuruş olamaz. Orospu çocuğu şeydi garip bir yerde bunu anlamadım. B tarafına hafif labirentin yanındaydı.
<laughs>
Dur!
Bak tavuk tavuk hareket ederse Hasan adam orada.
Senin öldü, senin öldüğün yer neresi?
Bak tavuk hala hareket etmedi. Demek ki adam diğer tarafta ha.
İslam. Öldüğün yerin adı ne?
Uzun bir koridor. Çok güzel Hasan.
Oo Hasan. Hasan. Iy.
Aa, bu adam bir oyuncu ya. Uiii. Vurma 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 tamam vurma. Ben Allah rızası için bitemediniz.
A K atsana.
Allah rızası için bir A K, Kalaşnikov, taramalı ufak bir silah.
<laughs> Pato.
Çok sağ ol kanks. Beyler ben az uzun koridordan rahat şey yapıyorum, yardırıyorum.
Ben adam vuramadım. Ben de yardırıyorum.
<laughs>
Kan adam şu B'deki adam rushlıyor bu arada, cidden mi oraya? Amın oğlum bana tek attı amına koyayım.
Bu ne oğlum?
O ne lan adam?
Nasıl ama? Ya oğlum atmayı bilmiyorsun abi, flaşı atma. Dur. Onu.
Geçiyorsun önüme.
O ne?
Uy.
Kanka üç B var, ne yapacağız? Çok kalabalıklar.
Bu ne oğlum, ben arkamdan nasıl şey?
Bu adamlar bizi siker. Siker siker çoğaltırlar.
Ya şu an ayrı ayrı oynuyoruz ha.
Neydi?
üç, üç B, biri A, biri orada.
Patagon lord gidiyor abi.
Bu oğlum takım birbirini siklemiyor ki.
Paton'un o olayı lurk.
Takım birbirini siklemiyor ki. Pato ne yapıyorsun?
üç, üç B varmış. Bir tane Arda Motofo.
Bir tane aşağılayalım. Bir tane aşağılayalım. Abi ölüm oyunu olsun.
Ay intratte mai bennu nai try.
Ya salak amına koyayım. Salak salak.
Adam büyü yaptı bize İslam.
Ha bunu alsana. Ben bir tekini vuruyorum şimdi, tamam mı? Ha buradan atıyoruz oyunu. Atamadım ama bana destek vermeniz lazımdı. Adam bitti sağ.
Solda da var.
Ama adam bak yavaş oynuyorsun kan. Az daha atik olman lazım. Tavana vurmayın. Yarrağını ya bu map diyenin amına koyayım ben,
Ha.
Aa.
tamam mı? Bu mapı diyenin amını sikeyim.
Ben eğer Suprem'den düşersem çok kötü küfür ederim.
Ya düşmezsin oğlum, daha yeni çıktım bir dur amına koyayım.
Patagon.
Midi vuracağım guys.
Bekle daha, daha baş.
Tamam biz o zaman
Daha baş.
Aleyşan.
Beden Rush. Beden Rush. Bu oyun A, A map'i mi B map'i mi?
C T, C T mi?
City City.
Tamam okey. Biz o zaman beş el almamız lazım. beş el. Sadece beş el.
Aynen öyle. beş veya altı el alsak yeterli.
Midi vurdum guys.
Bu adam midi vurdu. Biz hala B deniyoruz bak.
Tamam siz geçsin abi onlar geç. Ben tutsam bunu. Pato siktir git Pato.
Smoke geldi göremiyorum. Adam mo bomba attı bir de yanıyorum.
Pato siktir git. Sen geç sıra bende.
Abi adam ev açılmış. Ev açılmış.
Abi uuu.
Ev açılmış.
Ben de şu ara kavatı indirdim.
Ya oğlum.
Ev açılmış diyorum.
Aa.
Be boş.
Pato bakmıyor oraya.
Be boş. Aa.
Abi adam tek başına vurdu. Adam yerini değiştirmeden dört kişiyi vurdu.
Of. To sesin gelmiyor kardeşim, haberin olsun.
Muteli misin lan ben?
Adam nerede?
Söyle. <laughs>
Sağında.
Tamam da ama.
Orada da. Abi adam ace attı.
Iiii. Adam elli altı vurdum. Hiç mi vuramadın dört kişi?
Orospu çocuğu.
Dört kişi bir adamı vuramadınız mı?
Ya olamadım. Olamadım. Kimse görmedi.
Ben sana diyorum hepsini açıl Hasan.
Kalıbınızı sikeyim. O zaman kalıbınızı
Amına koyayım
Muteli misin amına koyayım?
sikeyim.
A W P'yle fight yapıyorum yukarılardan bak.
Abi B oynayalım bak. Oyna direkt.
O kanka ben B'yi demin açtım.
İki tane flash.
Adam B'de tek.
Ee, siz B'ye giriyoruz amına koyayım, bizi A döndürüyorsunuz ya.
Adam atsırıyor böyle.
Ama A da düştü oğlum.
Kanka düştü de A, A, e, hepsi açılıyor.
Düştü de bir şey fark etmedi canım.
Bir şey fark etmiyor.
Nasıl fark etmiyor amına koyayım ya?
Ben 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 rush ben rush. Amın oğlu solla, amın oğlu solla. Molotov kokteyl attı buraya bak. Flaşikleri atıyorum ben.
Ya tamam, yavaş oynayalım.
Bunlar nasıl flashlar Allah'ım yarabbim.
Önünü kapattım, adamın önünü kapattım.
Birini vurdum, city var.
Abi City smoke yok mu gerçekten?
Adam beni nereden gördü?
<laughs>
Vallahi ben bir smoke attım da nereye gitti ben de bilmiyorum. Kanka biz imponya girmemeliydik.
Kanka biraz yavaş oynayın dedim size. Boşa girdiniz. Smoke yoktu ki zaten kimsede kan.
Oğlum niye giriyoruz o zaman?
Bilmiyorum ki, onu anlamadım.
Oğlum İslam abi götürdü ya bizi buraya.
Aynen böyle izle beni. Amına koyayım çocuğu seni.
Hile değil mi?
O da temiz oynamıyor kanka.
Hile.
O direkt bana adam scope açmış.
Hile hile. Aha hile adama haç adam hile. Adamda süper haç var. Uçuyor ve falan var. Ha, havalanıyor bazen.
sıfır sıfır yediyim ya.
Değişik o.
Bana bak bir de bir sıfır yedi James Bond gibiyim
Yani mesela Apps'teydim, adam açılmadı.
<laughs> Ben James Bond benim.
amına koyayım.
Sen?
sıfır sıfır James Bond. Ben de bir sıfır yedi James Bond.
<laughs> No, no. Öyle
Wow! Adam on numara flaşı kattı orospu. Orospu çocuğu. Oğlum bu adamlar map oynamayı biliyor bu arada.
Ey. Bana A W
seksen sekiz abi.
Bu adamlar map oynamayı biliyor.
P.
Adam evin arkasına çatıda smoke attı bak.
Neyse bir üç dört round alırsak belki beş round falan alırız.
Baksana adam nereden attı?
Hani böyle kafama molotof at. Kafama molotof at orospu çocuğu seni.
Baba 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 baba.
Ya bunlar nasıl bir orospu çocukları ya? Adam infom bilmeden kafama atıyor, molotof atıyor ya.
Hile hile oğlum adamlar V var. Harry Potter'ın hilesi var. Ama güzel Molotov Costa attı bu arada, güzeldi o. Bayağı iyiydi.
Direkt kafama atıyor gibi lan.
Ananı sikeyim senin.
Çocuğu.
İyi beğen aldık lan, gene iyi kârdayız.
Ya bu kadar da
Of.
A mı B mi?
Lan oğlum basit oynayalım geçelim mi? Amına miracını infanı.
ben size dedim abi. Siz inadına açıyorsunuz ama.
Lan bir sus yarrağım.
Ne yapacağız? Eko muyuz? Ama Hasan çekti.
Ya evden basalım ya. Evden basalım bas.
Ya ramp.
Tamam hadi go.
Evden bas abi.
Değil mi?
Siz halen B'de üç kişi ölüyoruz amına.
Aa.
Go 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 arkanıza.
Daha yine B'ye girelim diye al
Abi öbür, öbür,
Oğlum adam adam
yanımıza.
öbür roundda B diyorsun
vursa.
Kanka flash yok bak.
amına koydum, bu sefer de A'ya diyorsun. Ya bu çocuk nasıl bir şey amına.
Flash'ın var mıydı Bekir? Amına koydum salağı.
Sizin flash'ınız varsa gelin.
Oğlum ben içerideyim.
Ne koyayım şimdiden. Adam çıkmadan sıkıyor bana.
Aman onu indirdim, aman onu indirdim.
Bir art var bir tane.
Abi yok ya. Niye gelmediniz?
Oha.
Short bir tane. <laughs>
Gelecek ki amına.
Ya Ahmet ya neredesiniz ya? Ben ne yapsam ha? Süpermen miyim ben amına koyayım?
Ha, oradan bana, oradan öyle bana bak.
Kanka adam vuramıyorsunuz, adam vuramıyorsunuz.
Lan sıfır sıfır dokuzum oğlum.
Ama siz istediniz ama yarram gibi oynayacaksan ne seçtik?
Ben istemedim. Ben istemedim. Ben istemedim. Ben A P aldım abi.
Şey pardon.
Kanka böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Smoke atamıyorsunuz, bir sikim yapamıyorsunuz.
Olur. Yo atarız da.
Sıkıntı o zaten. Bu map'te smoke atarsan zaten.
Ben ne kadar daha vuramayabilirim ona bakıyorum. Yani.
Acaba bu sıfır dokuz kaça kadar? yirmiye falan gidecek mi?
Lan nasıl flashlar Allah'ım.
Ya ananı sikeyim ya. O smoke'ı alay ben amına at ya.
Arıyorum Hasan.
Ya böyle saçma bir şey olamaz ya.
Ya siktir git ya. İki tane A W P B abi. Üstüne hızlı oynayacaksınız. Basit abi, flash smoke.
Ya basmıyoruz şey.
Bir tane daha vardı Bekir abi Ruins tarafında.
Geldim Bekir'e.
A B'ye girdik. Bu bir rekor dokuz yüz lira.
Adam var, adam var içeride.
Abi yavaş oynuyor.
De. Tek adam A W P, tek A W P o.
Amına kodumun çocuğu ya.
Abi herkes yavaş oynuyor.
Oo.
Biraz beklesiniz.
Kanka herkes yavaş oynuyor.
Ne beklemesi oğlum amına koyayım da.
Bu beklediğimiz için böyle oldu zaten.
Kanka flashlar yok ki.
Oğlum niye bekliyorsun?
Flash atmıyor kimse.
Oğlum hala flash diyorsun.
Ne flash kardeşim ama A W P'den birini vuracak birini alacak işte, basit oyun ya.
Ya
İşte flash yok
Daha
vurdu öldü aldım oğlum.
kanka. Bir flash atsanız.
Benle gelsen City'ye girmek yerine ben, adam beni vuracak sen vuracaksın zaten.
Ya.
Ee, ben Scout'la mı vuracağım o adamı?
Eee sıkatla vuracaksın, öyle bir şey var ya.
Lan ne oğlum amına koyayım?
Buna nasıl vuruyor? Onun mitlerindeki amın onu gösteriyor cennet, haberiniz olsun. Ya ananı sikeyim ya.
Bu nasıl bir flash oğlum?
O anayım ananı amına koyayım. Ya oğlum orospu çocuğu beni atırmış anasını siktim bebesi. Ya oğlum sinir oldum, bir mapı bir daha oynasam beni adayım tamam mı? Bu mapı ben anasını sikeyim.
İslam sana bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Niye flash attın?
Ya kanka o ne bileyim yani elimde bir flaşlık vardı, bir yere atılması gerekiyordu, ben de mitleğine attım.
<laughs> Bir yere atılması gerekiyor.
Bana ne geliyor?
Ya atılması gerekiyordu, attık işte oğlum.
Helal.
Yoksa ben niye para verdim ki?
Gelmiş bana.
Abi satsım ama. Vallahi satsım ama. Ev zeksiz.
Dur oğlum dur dur böyle alırsak.
Pit var Hasan, pit var. Nerede lan bu pitten?
Graveyard değil mi lan?
Long var.
Uzun adam.
Çok güzel.
Evet.
Allah'ım el aldık galiba. Ay.
Nice info amına.
Başım midem bulanıyor. Dur. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Adam koşarak öyle vuruyor. Short'ta adam geldi pikliyor. Pikleyerek geliyor Bekir.
What? O nasıl
Adam bir scope
Oğlum adam durdu.
vurdu oradan oraya?
vuruyor. Güzel.
Aa. Amına koydum daha cross bile atmadım amına.
Ben
<laughs> Ya, ya direkt bana baktı amına koyayım.
ananın amına ben de öyle çakayım.
Oradan oraya oğlum oradan oraya attı lan.
Okey çocuğu.
Seni bunlar normalde oynamaz ha. Bak seni oyna girdik ya yayını
Amına kodumun
Yanına mı vurdu yoksa?
ghostluyorlar, bir de hile açıyorlar orospu şey yukarı.
Ba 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 ba. Harekete geçtiler.
Orospu.
Harekete geçtiler.
Amına koyayım çocukları işte.
Adam sağda. Adam gitmiş.
Adam balkona açılıyor.
Geç çık üstüme.
Böyle özgüvenli oynuyorlar ya.
Çık üstüme. Bu bir taktik oğlum.
Şaka ya adam. Adam şaka amına koyayım.
Oğlum bana niye vuruyorsun ya?
Orospu çocukları sizi.
<laughs>
Ben ne yerdim lan?
<laughs>
Molotov bir anda altmış yedi vurdu bana amına koyayım.
Hızlı basın bitsin ya kanka.
Niye öyle oldu? Bana ne oldu ben anlamadım.
Orospu çocuğu öyle. <laughs>
Aa nasıl ölmüyor oğlum?
Adam adam full no scope atıyor.
Amına kodumun oğlu.
Çocuğu.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Şu ikincileri var ya. Bir şey demiyorum ya orospu çocuğu.
Gel abi İslam abi gel X O X oynayak gel.
La siktir git benim yanıma gelme ya yara kafa.
Sikerim oyunu şimdi.
Ne koyayım çocuğu.
Lan gel gel.
Lan konuşma benimle sik kafa.
Gel gel.
Benimle konuşma.
Gel gel X O X bak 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 vallahi gel bak gel.
Oyuncu oyunu sikeyim. Bir, bir maç
<laughs>
Gel bir gel bir gel.
alıyoruz. on maç seri
Lan bir
Bir on açarsın.
veriyoruz ya.
gelsene.
<laughs>
Oğlum şu aptallar reportlayın la bu arada. Hepsini reportlayın amına koyayım.
Raportlayın ya.
Bir gel İslam abi bir gel Allah aşkına.
İzliyor orospu çocuğu ya.
Birinci orospu çocuğu.
Bak şu anda bakıyorum adam çıkmıyor.
İkinci orospu çocuğu.
Daha yeni çıkıyor da orospu çocuğu.
Ha bu üçüncü amına oğlu.
Çıksana.
Bir de hileyle şey kasmış amına soktum arkadaşlar.
Amına koyayım. Çocukları size.
Övgü mü?
Bir tane free hesap zaten.
Evci kasmış amına oğlu ya.
E, bin iki yüz tane övgü.
Sen kimsin amısı abi?
Babası orospu ya.
Olabilir. Ya anası orospu ya da babası.
Adamın belki babası orospu ya babası.
Orospu olabilir. Ondan kaynaklı da olabilir bilmiyorum.
<laughs> O kaynaklı.
Ya kardeşleri yanıyor ya.
Bekir abi şu, Fato gel şuradan çarptır Febat da atlayayım içeriye.
Bende bir şey yok ki oğlum.
Bu nedir oğlum ya?
Neyse ya siktir et.
Flash'ım var Hasan.
Ya da siktir et.
Gördüğüm anda
Ben değilim oğlum canım.
Hasan kaç kaç.
headshot yiyorum oğlum ya.
Aa korktum lan. <laughs> Boşaldım ben.
Ne oldu?
Adam düz pik atıyor ya. Pik atmayı bilmiyor adamlar.
Oğlum gördüğüm yerden headshot yiyorum ya.
Bak adam koşarak Bekir'e vurdu. Sen de gel.
Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Sağında Bekir.
Önüm var abi sağımda.
Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Amına kodumun oğulları nasıl geliyor?
Ha, direkt net infonu biliyor amına koyayım ya.
<laughs> Zevallah ki bilir bu koş.
Amına kodumun çocukları ya.
Orospu çocukları.
<laughs>
Rammus hileyle yedik ya kim?
La gidin B basalım ya.
İslam abi gel.
Amına ağasını.
Gel gel X O X.
Kanka
O ne?
Bak şurada şurada.
bunlar Bekir açılıyor
Gel.
Aa tamam canım.
adamlar ya. İzleyerek açıldığı için.
Bak kazanırsan sana bir seksen T L tamam mı?
Gel.
Bekle.
<laughs> Salak kaybettin İslam. Ortaya koy bitsin oyunu Hasan.
Yarrak biter.
Ee, tamam aşağı koy.
E.
Aşağı koy veya sağa koy.
E o kadar ben kazandım şimdi.
Yaram o adam kazandı.
Ne sen kazandın?
O oğullar
Hasan kazandı.
<laughs>
senin mi? Mal.
Dur bekle bir daha gel bir daha.
<laughs>
Gel. Başla.
Ve ve
İslam başladı. O İslam.
Anan amından mı meşez aldın?
Orospu çocukları.
Amın olacaktın buraya. Piçin evlat. Öldürdün mü Can? Bek. Ay amına mı söyle diğer taraftan gelmiş.
Amına kodumun çocukları ya.
Ben böyle bir sik sikilmediydim hiç ya.
<laughs> Beko
ya bir kere daha on altı sıfır gelmiş.
Yani yani.
gel lan gel. O X var, O X'e gelsene.
O X gel o X yapalım gelin. Siktir edin amına o oyunun amına koyayım.
Tamam bak böyle sıra sıra tamam mı? Gel. Ben de oyna amına koyayım
Ya şimdi ben bir seksen T kazandım. Değil mi?
Bak elemeli tamam mı? Elemeli.
<laughs> Tamam hadi.
Tamam.
Şimdi benle ilk önce Bekir gelsin.
Be ben sizi koruyorum.
Bekir başla.
Salak kaybettin. Oğlum bu İslam. Kur'an çarpsın hiç bilmiyor
Mal oğlum. <laughs>
Aa ben oyunu unutmuşum.
oyunu ya. Bak başlıyorum.
Ben oyunu unuttum.
Gel Bekir gel. Başladım.
Karşıyorlar bak. Ay öyle gel bana bak. Amık.
Bu ne oğlum o adam sürekli ya?
Hile ya orospu çocuğu.
Su satıyor oğlum adam sürekli su satıyor.
Daha ne orada? Kanka daha yeni bak. Orada pustum ya.
Adam sürekli su satıyor amına koyayım ya.
Adam oraya bile go şey pik atıyor amına koyayım ya.
Ben reporta geç ya. Reporta geç, konuşmaya bile gerek yok amına. Oğlum ha buradan maçı çevirdiğimizi düşünsenize be. Haydi bir ikisi.
Al çekin analarını sikerim.
Hadi sikerim. Aç hileyi patı sen de.
Açtım tamam.
Hasan sen de aç. Tamam madem sikiş var, aç amına maç.
Şimdi baş.
Aç hileyi oğlum. Döne döne Mevlana gibi ceza amına koyayım. Oğlum olaydan uzak dur. Git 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 git. Olay var olay git.
Ben bir hileyi açıp geleyim.
otuz altı vurdum birine abi.
Ya daha çıkmadan vuruyor. Amına siktiğimin oğlu ya.
O ne oğlum?
Çıkmadan eşat yesin adamı.
Oğlum adam benim orada olduğumu nereden biliyor ki?
Hile oğlum neyim nereden biliyor?
Adam direkt bayım aldı oğlum.
<laughs> Hileyi
Köşeden.
Hadi açtın mı kardeşim?
açtım geldim.
Ben açtım abi.
Aç. Açtım geldim.
Amcıklar.
Hasan.
<laughs>
Şimdi anaları sikildi oğlum. Analar öldü. Flash yok mu bir tane?
Biz Inferno'ya git girdiğimizde niye hep on, on altı bir falan yeniliyoruz? Bir kere daha böyle olmuş.
Ne bileyim ben anlamadım şey. Bir olay daha olmuştu böyle. Adam da burada.
Ya. Ana ananı siktik ha.
Aldık lan oyunu. Oğlum aslında adamlar no.
<laughs> Nob zaten.
Abone isteyen var mı?
Ver. Ne?
Kalaş amına koyayım ne? Ah.
Böyle bak.
Dalga diyor lan bu.
Ya bu mikrofonu rahat bırak Hasan.
Bana. Abi kulağım sikildi.
Hasan. Ah.
Ne var?
Lan mikrofonu rahat bırak. Gördün mü smoke böyle atacaksın.
Gel lan buraya kan.
Bak smoke'ye bak smoke'ye. Gördün mü smoke'yi?
<laughs>
Yani üst düzey bir smoke. İnanılmaz.
Koydu arkadaşlar. üç vurdum oğlum hadi lan. Alın buranı.
Bitti.
Oğlum bu adama maçı trollüyor olabilir mi?
<laughs> Bu ne oğlum ya?
Nerede lan?
Beyze.
Adama benzer maçı trollüyor bu arada.
Yat lan aşağı.
Adama maçı trollüyor.
Bayağı trollüyorlar ya. Ağam bizimle eğlenir.
Ya çok. Yeah yeah. Anan da öyle. Yeah yeah.
Yana oğlum yana. Ver bana smoke'ı. Çok güzel.
Abi. Ya.
Bas bas bas. Çok güzel. Oğlum adama taşak geçse bizi.
Evde.
Beko gelsene Beko. Gelsene bir beş gel kan gel.
Ona Tamam.
Gel bak seri tamam mı?
Uy patiye bak
Seri gel.
Tamam.
amına koyayım. Tam mı?
Başla.
Siktir git ya.
Salak şuraya koysan kazandım.
La siktir git al.
Al kazandım.
Ha.
Nasıl kazandın şimdi ben onu anlamadım.
üç tane X oldu yayında.
Ben de anlama. Tamam bir daha gel.
Başladım. O benim. İlk daha demin ilk sen baş.
Ha.
Al kazandım.
<laughs> Oğlum gel bir daha bir daha.
Peki bir yerden fake atacak gibi geliyor.
Gel.
İslam sen ilk oksijenin ne olduğunu biliyor musun?
Geldi.
<laughs>
Evde sağ arkanda. Aynen orada.
Kazandım.
Çukurdan gel lan ev, adam geldi lan gelsene amına koyayım.
<laughs> Ya bir dur kanki ya dur. Havlu yapamam bir daha.
Amına koduklarımızı ilk sorunuzu sikeyim, adam B'ye gitti.
Eee, önce onu sikeyim ben.
Ne oldu? Hadi. Aa burada taktiksel bir şey var.
Adam gidip bombayı kurdu orospu çocuğu ya.
Kancır.
Oğlum eli kaybetti.
Ama ben benim.
Aa aa.
Tamam.
Çocuk yazmış yeminle İslam sende beyin yok.
Aa.
Var demedi ki amına koyayım.
<laughs>
Mama.
Çöz İslam, İslam çöz. Çöz.
Bomba, bomba B'de.
Çöz.
Ya Beko niye taşak geçiyorsun kanks? Olaylar olaylar.
Helal kan kazandı Kaan abi. Bir an Supreme'den düştün
Oğlum benim klavye
Ya
sandım.
gitti ama. Benim klavye gitti niye?
Emeği geçen herkesin amına dalarını sikeyim.
Amına koyayım.
Ya kanka yarrak gibi oynadık bu arada.
Buradan amına koyduklarımına sesleniyorum.
Vallahi yarrak gibi oynadık. Niye yarrak gibi oynadık?
Yarrak gibi çünkü.
Hileydi adam.
Ama bir şey yapamıyor ki adamlar açılıyor amına.
O birinde hile vardı ya. Adamın birinde hile vardı.
Ee, ne yapıyoruz?
Kanka ben diyorum ki Amokus is come free fight.
Okey.
Anasını sikeyim kanka şey. Dediğim gibi aynen hile. Orospu çocuğu hile açarak globale gelmiş.
Da patch.
İşte bunlar böyle adamlar, anladın mı? Götleri sıkıştığı zaman hile açarlar.